Sevgili arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugünkü konuğumuz internette yaptığı projelerle adından çokça söz ettiren, milyarlarca izlenen ve birçok rekoru da elinde bulunduran bir insanın aracını inceleyeceğiz. Bugünkü konuğumuz OĞUZHAN UĞUR ve yeni aracı Mercedes-Benz. Bizler onu yapmış olduğu eğlenceli programlarla, sosyal aktivitelerle ve kritik dönemlerde ürettiği içeriklerle tanıyoruz. Aslında kendisi bir müzisyen fakat on parmağında on marifet sözünün vücut bulmuş hali gibi de diyebiliriz. Aynı zamanda karikatürist ve son dönemlerde ise kanal sahibi. Her erkek gibi sevgili OĞUZHAN Uğur da arabaları seviyor ve onlarla kalbi bir bağ kuruyor. Bundan bir yıl öncesine kadar sevgili OĞUZHAN Uğur segmentinin en iyisi olan Audi R S Q sekize sahipti. Oldukça da memnun olduğunu sürekli dile getiren OĞUZHAN Uğur, farklı bir ticaret doğrultusunda aracını değerlendirdiğini söyledi. Sevgili Ümit Erdim ve Muskar mahlasıyla tanıdığımız Mustafa Kan'ın sunduğu programa konuk olan OĞUZHAN Uğur, aracını değerlendirdiğini ve bu sürede sponsor bir araç ile devam edeceğini söyledi. Şu anda sevgili OĞUZHAN Uğur'un elindeki araç Mercedes-Benz C L E üç yüz Coupe. Aracımız iki bin yirmi dört model hibrit. iki yüz elli iki beygir güce sahip. sıfır yüz ise altı nokta bir saniye. Gelelim o can alıcı soruya. Peki ya sence OĞUZHAN Uğur bunların hepsini hak ediyor mu? Yorumlarda buluşalım. Bu tarzda daha fazla videolar için kanala abone olmayı, video like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.